Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar nokta net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin seksen beşinci dersiyle birlikteyiz. Bugün sizlerle H T M L D O M'ları göreceğiz. H T M L D O M'larda işlemeden önce ben şöyle bir şey yaptım. Şimdi normal bir division attım. Division'ımın içerisinde bir başlık tag'i açtım. H T M L, bir link açtım. Bir tane paragraf açtım. Bu division içerisine de, içerisine de Bootstrap'ın bir class'ını verdim. Bu kafanızı karıştırmasın. Yani bu Bootstrap'la ilgili bir şey. Sadece C S S güzel bir şekillendirme olsun diye gördüğünüz gibi şöyle bir sayfamız var. Şimdi H T M L D O M nedir? Bir bakalım bakın. Document Object Model. Document belge demek, object nesne demek, model model demek. Türkçe'ye zaten geçmiş. Belge nesne modeli. Biz JavaScript ailesi olarak, JavaScript'i kullanan insanlar olarak, bu dili bilen yazılımcılar olarak biz şunu iyi bilmeliyiz. Biz şu sayfaya H T M L D O M'la ulaşabiliyoruz. JavaScript bu sayfaya H T M L D O M ile hükmedebiliyor. Bunu çok iyi bilmeniz lazım. H T M L D O M ile JavaScript bir H T M L belgesinin tüm öğelerine erişebiliyor, bunları değiştirebiliyor, silebiliyor, ekleyebiliyor. Zaten seksen dört derstir JavaScript'in H T M L'e nasıl hükmettiğini görüyorsunuz. Mesela buraya bir kaç derstir I D yazıyorum. Result diyorum. Ve ben sonuçlarımı boş bir paragrafın içerisinde, şurası boş oluyor. Boş bir paragrafın içerisine document get element by I D result diyerek inner H T M L diyerek bakın içeriğine bir şeyler ekliyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Bunu D O M sayesinde yapıyorum. Bir web sayfası yüklendiğinde tarayıcı sayfanın bir doküman nesne modelini oluşturur. Yani şu gördüğünüz sayfanın hepsini bir nesneye çeviriyor. Bir nesne modelini oluşturuyor tarayıcı. Sayfa yüklenir yüklenmez. Yani şu an siz yazılımcılar artık bu dersten sonra göreceksiniz. Normal kullanıcılar görmez. Hani Matrix'i izleyenler bilir. Bir ekran vardı. Her şey sıfır bir olarak görünüyordu. Fakat monitörün başında duran adam o sıfır birleri sıfır bir olarak görmüyordu. Orada insanları görüyordu. Matrix'in içeriğini izleyebiliyordu. Siz de bir yazılımcı olarak, web yazılımcı olarak arka planı hemen gözünüzde canlandırmanız gerek. Aslında şu sayfa, bakın şu sayfa aslında şu. Hatta eksik bile yazdım bakın. Şöyle bir modele çeviriyor tarayıcı. Arka planda çalışan şey bu. Kullanıcı ise bunu görüyor. Tarayıcı H T M L D O M modeliyle elementleri nesnelerden oluşan bir ağaca dönüştürüyor. Bakın gördüğünüz gibi bir ağaç oluşturduk. Biz bu ağaç sayesinde JavaScript bu ağaç modeli sayesinde H T M L'e hükmedebiliyor. Bu ağaç modeli olmasaydı JavaScript H T M L'e dokunamazdı. Ne diyor burada? Diyor ki H T M L D O M ağacı, nesnelerin H T M L D O M ağacı diyor. Bakın en üst basamağında, işin en üst basamağında document vardır. Yani belge.
Nedir? Bakın burası bir belge. Sayfa ilk yüklendiğinde belgem oluşur. Bakın şunun komplesi bir belge. Belgeyi hemen document nesnesine çeviriyor. Belge nesnesine. Şu node dediğimiz düğümler var. İngilizce bilen arkadaşlar bilecektir. Bakın node düğüm demektir. Bunlar düğümlerle birbirine bağlanır. Şu ip, ip olarak algılayın. Bakın ip olarak algılayın. Şu düğümler sayesinde ağaçları birbirine bağlıyoruz. Ağaç her şeyi bir nesneye çeviriyor. Bu nesnelerin de birbirine node dediğimiz şu iplerle bağlıyor. Böyle düşünün. Kafanızda böyle canlandırın nesneleri. Zaten Node nokta J S diye bir dilde çıkardılar. Biliyorsunuz sunucuda artık JavaScript sunucuda da çalışabiliyor. Eskiden sadece tarayıcıda, istemcide çalışıyordu. Artık sunucuda da JavaScript çalışabiliyor. Bu Node nokta J S yani bu isim nereden geliyor onu da bilmeniz için bunu verdim. Bunlara node deniliyor bu düğümlere. Sonra document nesnesinin çocuğu, artık bunlara child diyeceğiz. Bakın bunlar child. Bir üstün çocuğu. Child İngilizce çocuk demek. Ben burada artık çocuk çocuk demeyeceğim. Child kullanacağım. Yani bu ifadeye alışın. Root dediğimiz root kök demek İngilizce'de. Kök neymiş? H T M L etiketleriymiş. Bakın şu H T M L etiketleri kök. Bizim kökümüz bu H T M L'ler. Şöyle bakın sarıyla işaretlendi. E, bana diyeceksiniz peki bu kök değil mi? Hayır, o kök değil. Bu nedir? Bu doctype H T M L'dir. Bu sadece bizim şu anda hemen şöyle bir H T M L yorumu uygulayalım. Bu H T M L beş sürümüyle çalıştığımızı bildiriyoruz. Bu bir bildirimdir sadece. Doctype H T M L bir bildirimdir. Ne bildirimidir? H T M L beş ile çalışacağımı bildiriyorum. Bak şuradaki H T M L'in hangi sürüm olduğunu soruyor bana. Ben de en yukarıda bildirimde bulunuyorum tarayıcıya. Diyorum ki ben H T M L beş ile H T M L beş sürümü ile çalışıyorum diyorum. Bu bir bildirimdir. Bu kök değil. Kök H T M L tagi ile başlıyor. Bu kökümüz. Kökümüzün çocukları kim? Head ve body. Şöyle kırmızıyla yaparsak iyi olacak. Head ve body root'un çocukları. Bakıyorum. Root dediğimiz H T M L'in çocukları hangisiymiş? Bakın. Head ve body. Head başlık demek, body gövde demek. Yani bir site başlık ve gövdeden oluşur. Bunlar root dediğimiz kökün çocuklarıdır. Ağacı oluşturuyoruz. Bakın düğümlerle birbirine bağlı. Şöyle hemen bağlayayım.
Bakın düğümlerle birbirlerine bağlanmış. Şimdi bunlar çocuk, child. Ama bunların aşağıya doğru iniyoruz. Bunların da çocukları var. Head'in hangi çocukları var? Title, meta ve link. Bakın meta, title ve link olarak çocukları mevcut. Bu link Bootstrap'ı çekiyorum ben sunucudan. Bu, bu yüzden bunu ekledim. Bu üç çocuğu var. Bakın bu üç çocuğu da nesneye dönüştürüyor. Title ve meta, link. Bakın her şeyi nesneye dönüştürüyor sayfadaki. Şu an buradaki her şey bir nesne. Yavaş yavaş ağacımızı kuruyoruz. Neymiş head'in çocukları? Title, C diyelim çocuk olduklarını belirtmek için child'ın kısaltması. Çocuk bunlar. Bakın üç tane çocuğu varmış. Hatta iki tane meta tag'i var. Bakın iki tane meta tag'i var. Biri responsive'lik, yani sitenin, sitemin hem tablet hem telefon hem masaüstü bilgisayarlara uyumlu olmasını sağlayacak koddur bu. Bakın iki tane meta, şu da U T F sekiz karakterini kullanmak için bir title, başlık dediğim title, bir de link. Bu nedir? Bootstrap C S S'ini sayfama entegre ettiğim linkim. Yani gördüğünüz gibi bu üçünü de bir nesneye oluşturdu. Ben bir meta daha yazmak istemedim. Yani bundan iki adet var. İki adet nesne var. Çünkü sayfamız sınırlı. Sonuçta hepsini sıkıştıramadım. Şimdi bunların mesela title. Title'ın da bir çocuğu var. Bakın title bir nesneye dönüştü. Doğru ama title'ın da bir çocuğu var. Nedir o çocuk? Text adlı bir çocuğu var. Text nedir? Metin demek. Nedir o metin? Fehmi Uyar nokta net. Burada dik bir çizgi atmışım. J S lesson seksen beş demişim. Yani buradaki şu yazı text dediğimiz, text Türkçe'de metin demek. İngilizcelerini yazdım. Text adlı çocuğu var title'ın. Nedir bu çocuğun içerisindeki değer? Bakın fehmi uyar nokta net J S lesson seksen beş. Anladınız mı? Yani şu an bu ayrı, bu ayrı nesneler. Yani title'ın içerisini de bir nesneye dönüştürüyor. Title'ın bizatihi kendisini de. O halde şuradaki yazımız, şuradaki metnimiz title'ın çocuğudur diyebiliriz. Bakın. Child. Bakın. Child. Yani buradaki metin title'ın çocuğu. Unutmayın. Ebeveyn çocuk ilişkisi var burada. Bir child'dır, çocuktur. Hemen geliyorum body'nin içerisine. Body'min içerisinde ne var? Bir division var. E, Bootstrap'ın bir class'ını attım. Bu class attribute'tür. Bakın buradaki H T M L'in içerisinde yazdığım tüm şu kodlar attribute'tür. Class bir attribute'tür. Ref bir attribute'tür. I D bir attribute'tür. Bakın şuradaki charset bir attribute'tür. Name bir attribute'tür. Bakın H T M L'in içerisinde yazdığım şuradaki kodların her biri bir attribute'tür. Ben gelip şurada Min bir şeyler deseydim, bakın bu bir attribute, minimum attribute'ü. Bunlar attribute'tur. H T M L'in içerisinde yazdığımız her şeye biz öz nitelik, Türkçe öz nitelik diye çeviriyorlar. Fakat bu yanlış. Attribute olarak bilmeniz daha iyidir. Bunlar attributes. Bakın division'ımı bir nesneye çevirdi ve nesneme dedi ki içerisindeki attribute'leri de bir nesneye çevirdi. Bak, container adlı bir class'ım var. Görüyor musunuz? Container adlı bir class'ım var. Container fluid. Bu class'ı da bir nesneye çevirdi. Bu nesnenin içerisindeki bu class'ı da bir nesneye çevirdi. Bakın her şeyi bir nesneye çeviriyoruz. Sonra division'ımın çocukları kim? Division'ımın üç çocuğu var. H bir etiketi, link ve paragraf. üç tane çocuğu var bakın. H bir, E tag'i yani link, bir de paragraf. Şimdi bunların da çocukları var. H birin çocuğu kim? Bir metin. Bakın text dediğimiz bir metin. JavaScript başlığı dediğimiz, bakın bir text diye bir çocuğu var. Text nedir? Değeri JavaScript başlığı dediğimiz bir değeri var. Linkimiz var. Linkimizin ref'i var. O zaman ref diye attribute dediğimiz bir çocuğu var. Bakın bu da bir nesneye dönüştürüldü. Bir de linkimizin neyi var? Bir de linkimizin değeri var içerisinde. Bu bir link denilen değeri var. O da metin çocuğudur. Yani linkimin hem bir metin çocuğu var. Bu bir link denilen. Hem de attribute denilen bir çocuğu var. Bu da bir linkimin iki, bak linkin farklı bir nesne. Şu ref farklı bir nesne attribute. Şu text ise metin, bu metin ise ayrı bir nesne. Bu metin ile bu attribute buradaki e tag'imin çocuklarıdır. Bakın anladınız mı? Şu attribute linkin çocuğu, şu metin de linkin çocuğu. Bir de paragrafımız var. Paragrafımızın da iki çocuğu var. Bir I D attribute'ü, bir de bu bir paragraf denilen metin attribute, e, metin çocuğu var. Bak hem bu var. Şunu I D'yi yeni eklediğimiz için yazmadım. Hemen şurada I D'yi de yapalım. Bakın. I D denilen bir çocuğu da var paragraf. Güzel. Çocuk ebeveyn ilişkisini anladınız. Şu halde geriden yukarıya doğru gidelim. JavaScript text'inin ebeveyni kim? H bir tag'i. H bir tag'inin ebeveyni kim? Division. Division'ın ebeveyni kim? Body. Body'nin ebeveyni root, no, root H T M L. Root H T M L'in ebeveyni kim? Document. Document belge demek. Anladınız mı? Çocuk ebeveyn ilişkisi var. Yani parent child ilişkisi. İngilizce ebeveyn parent. Neyse yanlış yazdım ama sıkıntı değil. Ee, şöyle yazalım.
Parent. Ebeveyn demek. H T M L D O M olayı bu şekilde. Yani buradaki gördüğünüz her şeyi bir nesneye çeviriyor. Nesneyi bir ağaca dönüştürüyor. Ağaçları node dediğimiz düğümlerle bağ-, bağlandırıyor. Sonra child parent, çocuk ebeveyn ilişkisini kuruyor. Böylelikle JavaScript gelip şuradan dışarıdan artık şöyle H T M L D O M sayesinde artık istediği elemente ulaşabiliyor. Bakın dikkat edin. Ben burada hemen izninizle size göstereyim bakın. Script kodlarımı yazıyorum. Geliyorum, diyorum ki document, bakın document dedim bakın. Çok dikkat edin. Gördünüz mü? Buradaki document dedim. Bakın her şey bir D O M ya. Document Object Model. Bakın document dedim. Dedim ki bu belgenin, bu dokümanın get element by I D ile neyine ulaş? Bakın results I D'sine ulaştı. Aslında neye ulaştı? Geldi. Şuradaki bakın I D'yi görüyor musunuz? Buradaki I D çocuğuna ulaştı. Paragrafın I D çocuğuna ulaştı. Ve dedi ki result I D'li, bakın hemen altını çizdi Dreamweaver. Result I D'li paragrafımın result I D'li çocuğuna ulaş ve o çocuğun içerisine, bakın o çocuğun içerisine, içerisindeki inner H T M L, içerisindeki text çocuğuna şu sonucu yazdır. Gördünüz mü? Ben D O M ile değiştirilmiş bir paragrafın metin çocuğuyum, bir child'ım. Gördünüz mü? Şuradaki I D'ye ulaştık. Dedik ki bu I D'nin içerisindeki metni değiştir. JavaScript ile değiştirdik. Nasıl yaptık? Bunu D O M sistemi sayesinde yaptık. H T M L D O M sayesinde yaptık. Nesne modeli ile JavaScript dinamik H T M L oluşturmak için ihtiyaç duyduğu gücü alır. JavaScript sayfadaki tüm H T M L öğelerini değiştirebilir. Bunu seksen dört derstir işliyoruz zaten. JavaScript sayfadaki tüm H T M L niteliklerini ne diyor? Öz nitelik aslında. Öz nitelikleri değiştirebilir diyor. Yani şu I D, ref, mesela burada name diye bir tane attribute oluşturalım. Şu, yani diyor ki öz niteliklere de erişip değiştirebilir. JavaScript sayfadaki tüm C S S stillerini değiştirebilir. Geçen derslerde bunu da görmüştük. Hemen göstereyim size istiyorsanız. Bakın result'a eriştik. Hatta result'a değil de şu H bir tagine erişelim. Ne diyorum? I D head diyelim. Bakın C S S'ine erişeceğim. Style nokta ne diyeyim?
Bakın altmış dört piksel font size'ını değiştirdim. Gördünüz mü? C S S'ine de müdahale edebiliyoruz. JavaScript mevcut H T M L öğelerini ve öz niteliklerini kaldırabilir de diyor. Bunları da gördük. JavaScript yeni H T M L öğeleri ve niteli, öz nitelikleri yani attribute'lerini ekleyebilir. Bunları da gördük seksen dört ders boyunca. JavaScript sayfadaki tüm mevcut H T M L olaylarına tepki gösterebilir. Ne demek istiyor? Hatırlıyorsanız mesela sayfa yüklendiğinde onload dediğimiz bir olay yüklüyorduk. Buraya bir fonksiyon yazıyorduk. Sayfa yüklendiğinde ne yapsın diye. Sayfa yüklendiğinde bir alert mesajı verdirebiliriz. Dedirtebilirdik. Bakın sayfa ilk yüklendiğinde ben bir olayım diye çalıştı. Ya da ne bileyim şurada bir buton yapıyorduk. Bakın on click. Gördünüz mü? Tıklandığında ne yapsın? Ya bunlar olaylardı. Olaylara da müdahale edebiliyor JavaScript. Bunları da geçen derslerde hepsini işledik zaten. D O M bir W üç C, World Wide Web Consortium standartıdır. Bunu da bilelim. D O M belgelere erişmek için bir standartı tanımlıyor. W üç C belge nesnesi modeli olan D O M, programların ve komut dizilerinin bir belgenin içeriğini, yapısını, stilini, stilini dediği C S S, dinamik olarak erişmesini ve güncellemesini sağlayan bir platform. Yani JavaScript aslında ölü olan web sitesini canlandırmaya yarayan, onu dinamikleştiren bir sistemi oluşturmasını sağlayan şey H T M L D O M'dur. W üç C D O M standartı üç farklı kısma ayrılmıştır. Çekirdek D O M, tüm belge türleri için standart model, X M L D O M, X M L belgeler için standart model. X M L D O M'u X M L eğitim setimde çok iyi bir şekilde anlattım. H T M L D O M, H T M L belgeler için standart bir modeldir. Özetle H T M L D O M, H T M L öğelerini almanın, değiştirmenin, eklemenin, silmenin, güncellemenin standartıdır diyebiliriz. Evet, bu ders bu kadar yeter. İnşallah H T M L D O M olayını size anlatabilmişimdir.